1, 2, 3, 0. Tamam.
Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir derste karşınızdayım. Bu dersimizde önceki derslerimden dördüncü ders olan possessive adjective yani aitlik sıfatları konusunun soru çözümünü yapacağız. Önceki derste yapmış olduğum gibi tekrar örneklerimizi yazdım. Zamansal anlamda pratik olsun diye. Ve buradaki amacımız aslında arkadaşlar hangi öznelerimizin mevcut olduğu ve bu öznelerimize ait olan nesneleri belirtmekti. Yani nesnelerimizin aitlik durumlarını çözümlemiş olacağız bir diğer deyişle. Hemen birinci örneğimize başlayalım arkadaşlar. Zaten dikkat ederseniz örneklere bakın, parantez içlerinde ipuçlarımız var. Bu ipuçlarımıza göre işlem yapacağız. Yani kafamıza göre yapmayacağız. Başlayalım birincisiyle. I like blah blah diyorum çünkü herhangi bir şey bilmiyorum şu an. Hat. I like blah blah hat. Ben şapka sevmekteyim. Bakalım kimin şapkasından bahsediyorum? İpucum bana yardımcı edecek. Yardımcı olacak arkadaşlar. Bakalım I ifadesi var. Yani diyorum ki ben şapkamı seviyorum. O zaman öznem I iken nesnemdeki aitlik durumunu belirtmek için I öznesini ne yapıyordum aitlik sıfatı yaparken hatırlayalım arkadaşlar. My yapıyordum. O zaman buradaki boşluktaki cevabım ipucuna göre ne olacak arkadaşlar? My ifadesi olacak. Bakın bu şekilde. Bir daha çeviriyorum. Ben şapkamı seviyorum. O zaman ne yaptım? Şapkanın bana ait olduğundan bahsettim. Peki bu my nereden çıktı? I öznesinin aitlik sıfatından çıktı arkadaşlar. Geliyorum ikinci örneğime. Bakın ipuçlarından yola çıkacağız. Zaten önceki ders videomu izlediyseniz, dördüncü videomu izlediyseniz bu sizin için gayet basit olacak. She lives with blah blah family. O nokta nokta aileyle yaşamaktadır diyor. Peki hangi aileyle yaşamaktadır? Bakın ipucuma bakıyorum. Hemen kontrolümü yapıyorum. Çünkü aitlik sıfatımı buna göre şekillendireceğim. Parantez içinde bana kimden bahsetmiş? She öznesinden bahsetmiş. Zaten cümlemin başında da öznem kim arkadaşlar? She. O zaman o ailesiyle birlikte yaşamaktadır ifadesini kullanmam için o kendi ailesiyle, aile değil ailesiyle, kimin ailesi? Onun kendi ailesinden bahsediyorum. O zaman she özne pozisyonundayken ben bunu aitlik sıfatı yapmak için hatırlayın ne yapıyordum? Her ifadesiyle kullanıyordum. Cevabım ne arkadaşlar? Her ifadesi. Bu tarafta olduğum için biraz yamuk yazabilirim, kusura bakmayın. Biraz devrik oldu. Geliyorum bir sonrakine. I have blah blah pen. Ben kalem sahibim. Ben kalem sahibim olmadı. O zaman ipucumdan yola çıkarak bu kalemin kime ait olduğundan yani aitlik sıfatının durumunu bildirmiş olmam gerekiyor.
Parantez içinde kim var arkadaşlar? You ifadesi var ama bu özne pozisyonunda. Benim bunu özne pozisyonundan çıkarıp aitlik sıfatı konumuna getirmem için you ifadesini your ifadesine çevirmem gerekiyor. O halde buraya yazmam gereken cevap nedir arkadaşlar? Your ifadesidir. O zaman çevirmem gerekiyorsa arkadaşlar şöyle demem gerekiyor. Senin kalemin, bakın senin kalemin bende. O zaman ben senin kalemine sahibim ya da senin kalemin bende ifadesini doğru biçimde aktarmış olmam gerekiyor. Peki ne yaptım you'yu arkadaşlar? Aitlik sıfatı pozisyonuna gelsin diye your ifadesi biçiminde çevirmiş oldum. Geldim bir sonrakine arkadaşlar. We know, we know. Bu cümlenin devamını okumadan önce gerçekten bir şey söylemek istiyorum. Çok önemli. Bakın buradaki know diye yazılan ifade öncelikle bilmek, bir şeyi bilmek anlamına gelir. Fiil olarak bilmek ifadesidir. Ama ben bunu telaffuz ederken İngilizce'de K harfini ifade etmem. Yani telaffuz ederken know değil know şeklinde ifade ederim. Mesela ben seni tanıyorum demek istersem, seni tanıyorum yani biliyorum demek istersem I know you demem, I know you ifadesini kullanırım. O zaman herhangi bir yerde bu kelimeyi yani bu fiili görürseniz K harfi yokmuş gibi davranıyorsunuz. Yani K harfi yokmuş gibi seslendirmenizi yapıyorsunuz. O zaman ne diyeceğim? We know blah blah mother. Biz, bakın biz biliyoruz. Neyi biliyoruz? Nokta noktanın annesini. Kimin annesini? Hemen parantez içindeki ipucundan yola çıkarak bunu işleme sokacağım. Şimdi they özne pozisyonunda değil mi arkadaşlar? Yani isim zamiri pozisyonunda. Benim bunu aitlik sıfatı yapmam gerekiyor. Onlar anne olamayacağına göre, onların annesi demem gerektiğine göre they ifadesini arkadaşlar their şeklinde aitlik sıfatı yapmam gerekiyor. O zaman diyeceğim ki buradaki doğru cevabım their ifadesi. Tekrar çeviriyorum. Biz onların annesini tanıyoruz. Yani biz onların annesini tanımaktayız da diyebiliriz. Fark etmiyor. İki söylem biçimi de aynı, hiçbir farkı yok. Bir sonrakine gelelim arkadaşlar. 5. I buy blah blah food every day. Bakın ben buy satın almak. Örnek veriyorum, markete gittiniz, sebze meyve satın aldınız. Yani buy yaptınız. Buy çok önemli bir fiil. Birçok yerde karşınıza çıkabilir. Ben satın alırım. Ben satın alırım. Ne satın alırım? Yiyecek. Her gün. Düzgün çeviriyorum. Ben her gün yiyecek satın alırım. Kimin yiyeceği belli mi? Değil. İşte burada bana aitlik sıfatı lazım. Hemen parantez içine bakıyorum. İpucum ne? Yani ben kimi aitlik sıfatına geçireceğim? Hemen bakıyorum elimde ne var arkadaşlar? We var. Possessive adjective yapacaksam ne yaparım arkadaşlar? Our ifadesini kullanırım. Çünkü we biz demek, our bizim demek. Biz yiyecek olamayacağımıza göre yiyecek bizim olabilir. O zaman diyeceğim ki our food. Bakın şöyle yazıyorum.
Şöyle şunu da tam yazayım. Our food. Tekrar söylüyorum. I buy our food every day. Ben her gün yiyeceğimizi alırım. Satın alırım da diyebilirim, alırım da diyebilirim. Fark etmez, yiyecek alınıyorsa satın alınıyordur çünkü. Yani uzun uzun kullanmak zorunda değilim. Geliyorum bir sonrakine arkadaşlar. Altıncı örneğimiz. She wants blah blah money. O want istemek demek arkadaşlar, bir fiildir, önemlidir. O ne istiyormuş? Para istiyormuş. Bakın para istiyormuş. Money para demek. Şimdi ben bakacağım buradaki ipucum kim? Bundan yola çıkarak hangi aitlik sıfatını kullanmam gerekiyor? Öncelikle bana verilen ipucu ne arkadaşlar? I ifadesi. O zaman I yerine ne kullanırsam aitlik sıfatı olur? My ifadesi. Çünkü ben para değilim, para benim. Yani benim paramdan bahsediyorum. O zaman I yerine ne kullanıyorum arkadaşlar? Bakın my ifadesini. Şimdi çevirecek olursam she wants my money. O benim paramı istiyor. Şimdi oldu mu aitlik sıfatı cümlesi? Oldu. Paranın kime ait olduğu belli mi? Evet. O zaman amacıma ulaştım demek. Geliyorum bir sonrakine. He loves blah blah music. O nokta nokta müziği sever. Neyin müziği belli mi? Hayır. Hangi müzik belli mi? Bu da belli değil. O zaman diyeceğim ki hemen ipucuma bakıyorum, buna göre işlem yapıyorum. Bakın parantez içinde önceki örneklerimize kıyasla biraz daha farklı bir örnek var. Ne var burada? The radio. Yani herhangi bir isim zamiri vermemiş. Burada direkt nesnemizden bahsetmiş. Hemen bunun çözümlemesini yapalım arkadaşlar. The radio yani Türkçe haliyle radyo ifadesi arkadaşlar. Hemen düşünelim. Radyo canlı mı cansız mı? Kesinlikle cansız. O zaman cansız grupta olan her şey istisnasız bir biçimde hangi isim zamiri kategorisine giriyordu? It kategorisine giriyordu. Peki ben the radio ifadesine it zamiriyle karşılık veriyorsam bu benim possessive adjective yani sıfatı durumuma karşılık geliyor mu? Hayır. O zaman it yazamam buraya, başka bir şey yazacağım. Çünkü radyonun müziğini yani radyo müziklerini sever. Bu durumdan bahsediyorum. O zaman the radio yerine ben buraya ne yazacağım? Arkadaşlar aitlik sıfatı olsun diye its music, yani o radyonun müziğini sever. Radyodan gelen müziği sever de diyebilirim. Geldim 8. örneğe arkadaşlar. Bakalım what is, what is ya da what's diye de kısaltabilirim. Blah blah name. Name isim demek arkadaşlar. Ad isim. Benim adım mesela Nazlı. Name'im Nazlı. Bu şekilde örnek verecek olursam.
What is blah blah name? Şimdi ben bunu neye göre yapacağım? İpucuma bakıyorum. You ifadesi kullanılmış. You ne demek? Sen demek. Bunu zaten belirtmiştim. You yerine, sen yerine senin demem için ne yapmam gerekiyor bunu aitlik sıfatı olsun diye? Senin yapmam gerekiyor. O zaman you demeyeceğim. Your ifadesini kullanacağım arkadaşlar. O zaman diyorum ki doğru cevabım your diye yazılan your ifadesi arkadaşlar. Geliyorum bir sonrakine. He really. Really gerçekten demek. Gerçekten. He really likes. O gerçekten sever. Neyi sever bakalım? Blah blah home. O gerçekten nokta nokta evi sever. Şimdi bu evin kime ait olduğu hiçbir şekilde belli değil. İpucuma gidiyorum. Kim var? He var. He ne demek? Erkekler için o demek. Ama benim onun ifadesine ihtiyacım var aitlik sıfatı olabilmesi için. O zaman he yerine ne yazarsam onun evinden bahsetmiş olurum arkadaşlar. His ifadesi. O zaman diyorum ki doğru cevabım his arkadaşlar. His. Okay. Geldim bir sonrakine. O. I can't find. Can't bir şeyi yapamamak, edememek. Mesela benim Fransızca konuşamamam can't'le ifade edilebilir. Can't'in çıplak halini arkadaşlar bir şeyi yapamama, edememe durumu. Önemli bir modal'dır. Okay. I can't find blah blah keys. Key anahtar demek, keys anahtarlar. Ben anahtarları bulamıyorum. Kimin anahtarları belli mi? Değil. O zaman bakıyorum. Kimmiş burada? Ben varmışım. Ben yerine ne yaparsam aitlik sıfatı olur? Benim dersem aitlik sıfatı olur. O zaman I demeyeceğim. Bunun yerine benim anlamını verebilmesi için I ifadesi yerine my ifadesini kullanmam gerekiyor. O zaman diyeceğim ki cevabım burada arkadaşlar my ifadesi. Buraya kadar umarım bir sıkıntı yoktur. Eğer varsa anlamadığınız bir nokta yorum bırakabilirsiniz. Hemen dönüş sağlarım arkadaşlar. Geldim bir sonrakine. Where is blah blah brother? Brother erkek kardeş ya da kardeş. Bazen bro deriz mesela birilerini samimi gördüklerimize kardeşim falan der gibi. Where is blah blah brother? Şimdi nokta noktanın kardeşi nerededir? Where ifadesi çok önemli arkadaşlar. Nerede ya da nereden demek. O zaman diyorum ki onun ya da herhangi birinin, kimin olduğunu bilmiyorum henüz, nokta noktanın kardeşi nerededir? Kime göre işlem yapacağım? You'ya göre işlem yapacağım. You sen demekse senin anlamı verebilmem için, yani senin kardeşinden bahsedebilmem için you yerine ne yazmam gerekiyor arkadaşlar? Your ifadesini yazmam gerekiyor. O zaman diyorum ki buradaki cevabım your ifadesidir. O zaman bütünleyecek olursam cevabım ne? Where is your brother? Bakın R harflerini yutuyorum. Telaffuzumuza da dikkat ediyoruz. Where is your brother? Erkek kardeşin nerededir şeklinde ifade ediyoruz. Geldim bir sonrakine. What is daha kısa haliyle what's.
WhatsApp gibi düşünün. Tabii biz WhatsApp demiyoruz, WhatsApp diyoruz da öyle aklınızda kalabilir. What's blah blah number? Number numara. Ama bu rakam şeklinde de olabilir. Aynı zamanda telefon numarası da olabilir. O zaman diyorum ki what's blah blah number? Kimmiş burada öznem arkadaşlar? Biraz silinmiş. Şöyle yapalım. Öznem kim? You nokta nokta number'dan bahsediyorum. Ama buradaki number you number şeklinde değil de your number şeklinde olmalı. O zaman diyeceğim ki senin numaran ne? Aslında numaradan kastım ne? Telefon numaran ne demek istiyorum. Yani bana telefon numaranı ver demek istiyorum bir diğer deyişle. O zaman diyeceğim ki what is your number? Your number. Senin numaran nedir? Senin telefon numaran nedir? Fark etmiyor. Burada number yerine telefon ifadesini görmediğiniz için kafanız karışmasın. Number da bir telefon numarası gibi kullanılabilmektedir. Bir sıkıntı yok yani. Geliyorum bir sonrakine. Bakalım ne istiyor bizden. Hey, is that blah blah pen? Hey, is that blah blah pen? Bakalım kimden bahsediyor? O. Ha, demek ki onunla alakalı bir şeyden bahsedecek bana. O zaman diyeceğim ki hey, şu onun kalemi mi? Şu kalem onun mu? Demek ki böyle bir şeyden bahsediyorum arkadaşlar. Öznem kim? He. O zaman ben he yerine ne yaparsam aitlik sıfatı olur? His ifadesi. O zaman diyeceğim ki he olmamalı. Çünkü bu bir aitlik sıfatı değil. Bunun yerine his kullanmam gerekiyor. O zaman ne diyeceğim? His olarak cevabımı belirleyeceğim. Son olarak taslağına bakarsak ne oldu bu? Hey, hey. Is that his pen? Hey, that şu demek arkadaşlar. Hey, şu onun kalemi mi? Yes ya da no. Artık cevap neyse. Geldim bir sonrakine. We love, we love. Biz seviyoruz. Neyi seviyoruz bakalım? Nokta nokta ya da blah blah school. Biz okulu seviyoruz. Şimdi biz kimin okulunu seviyoruz? Ona bakacağız. Parantez içinde kim var? Biz varız. O zaman biz okul olamayacağımıza göre, okul bizim olduğuna göre ne diyeceğiz? Biz okulumuzu, biz bizim okulumuzu sevmekteyiz. O zaman ne diyeceğim arkadaşlar? We yerine our ifadesini kullanmam gerekiyor. Yani cevabım ne? We yerine our ifadesi. We kullanmıyorum. Geldim bir sonrakine, you demiş. Bakın bu sefer biraz daha farklı. Normalde cümlenin ortalarına yazmıştım örnekleri ya da cevapları. Ama bu sefer cümle başında. Hemen bakalım. Blah blah laptop is expensive. Nokta noktanın laptopu, yani laptopu Nedir arkadaşlar? Expensive, önemli, pahalı demek. Pahalı yani ucuz olmayan demek. Expensive önemli bir sıfattır. O zaman bakalım kimin laptopundan bahsediyor? You, senin. O zaman you sen demekse ama ben senin demek istiyorsam you yerine ne kullanıyordum? Your ifadesini kullanıyordum. O zaman ne diyeceğim? Cevabım your demek arkadaşlar. Your laptop is expensive. Senin laptopun pahalı. Yani senin pahalı bir laptopun var gibi de düşünebiliriz. Geldim bir sonrakine, yine bir önceki gibi nasıl arkadaşlar? Cümle başından benden cevap istiyor, işlem yapmamı istiyor. Yaparız, hiç sıkıntı yok. Çok basit zaten. Blah blah favorite, blah blah favorite, favorite, favori, en çok tutulan, en çok sevilen olabilir. Blah blah favorite hobby is hobby, hobby, nokta nokta. Burayı boş bıraktım yetmeyeceği için ama çünkü buraya zibilyon tane şey yerleştirebilirim. Her şey olabilir. Ne diyelim mesela? Tenis diyelim arkadaşlar. Ek cümle olsun diye tenis diyelim. Onun favori hobisi yani yapmaktan en çok zevk aldığı şeylerden biri nedir diyebilirim mesela? Tenistir diyebilirim. Şimdi bakıyorum, zaten cümlemi çevirirken cevabı vermiş oldum. Burada da yazıyor, sıkıntı yok. Öznem kim arkadaşlar? He, ama ben he ile yani o ile işlem yapmak istemiyorum. He yerine onun ifadesini kullanmak istiyorum. Ne diyeceğim? He favorite demeyeceğim. His favorite ifadesini kullanacağım. O zaman bu durumda cevabım ne arkadaşlar? His favorite hobby is tennis. Onun favori hobisi tenistir. Biraz tuhaf oldu hobisi. Hobisi. Onun favori hobi de diyebiliriz. Neyse. Artık zaten her türlü <laughs> aynı anlama geliyor, sıkıntı yok. Geldim sonuncusuna. This is a picture. Picture. Bakın picture diye bir şey yok. Picture diyen de var. Var da var yani. Picture. Picture. Bakın picture demiyorum. R harfini çıkarmıyorum. Lütfen telaffuzlarımıza olabildiğince dikkat etmeye çalışalım. Bakın ne dedim? Picture ifadesini kullandım. R harfini neredeyse çok az titreterek yumuşattım. Ne diyorum? This is a picture of nenin? Bu fotoğraf yani resim nokta noktanın arkadaşınındır. Kimin arkadaşı arkadaşlar? Hemen ipucuma bakıyorum. Burada bahsi geçen kişi kimin arkadaşı? Benim arkadaşım. Bunu nereden anladım? Çünkü burada ben diyor. Peki ben arkadaş demeyeceğime, böyle saçma bir cümle kurmayacağıma göre bu arkadaşım benim arkadaşım olduğundan bahsedeceğim. O zaman diyeceğim ki I kullanamam. I yerine benim anlamına gelen my ifadesini kullanmam gerekiyor. O zaman doğru cevabım ne arkadaşlar? My ifadesi.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar ama ben son olarak bir şey belirtmek istiyorum. Dikkat ederseniz konumuz possessive adjective konusu ve biz önceki derslerimizden dördüncü ders olan bu dersin şu an soru çözümlerini yapıyoruz. Küçücük bir ipucu vermek istiyorum. Yani işinize yarayacak bir şey. Bakın dikkat ederseniz ben boşluklardan sonra bir nesne getirdim. Dikkat edin bakın her mavi çizgimden sonra bir şey var. Burada hat var, burada family var, burada pen var, burada mother ifadesi var, burada food ifadesi var. Ta ki son sorumuza kadar. O zaman diyorum ki bir şeyin aitlik sıfatı olabilmesi için cümlemin tamamen bitmiş olmaması gerekiyor. Yani buradaki boşluğun burada noktadan hemen önce yer almaması gerekiyor. Çünkü neden arkadaşlar? Eğer ben buradaki my ifadesini hemen noktanın yanına yazarsam my ne? Benim neyimden bahsetmiş oluyorum? Havada kalır. O zaman diyorum ki bu benim için çok büyük bir avantaj. Ben bunu gördüğüm zaman zaten sıfat olduğunu anlarım. Neden? Bir şeyin şapkasından bahsediyor. Kimin şapkası belli değil. O zaman diyorum ki aitlik sıfatı olabilmesi için, son kez söylüyorum. Aitlik sıfatı olabilmesi için cümlenin orta kısımlarında, başında olabilir. Ama cümlenin sonunda bir aitlik sıfatı durumundan bahsedemem. O zaman noktanın hemen dibinde bu sıfatım yer almayacak. Bakın dikkat ederseniz bir örnekle göstereceğim. My hat yerine, bakın my hat yerine ben şöyle bir çizgi çizsem, buraya my yazsam olur mu? Olmaz. Çünkü my'dan sonra bir şey gelmesi gerekiyor buradaki gibi ama burada öyle bir şey yok. Yani benim dedim bıraktım. Olmaz. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Varsa aklınıza takılan bir şey yorum kısmına yorum bırakabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.